Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eski videolarımı izleyeceğim. Bir dakika, yanlışlıkla videoya girdim, kendi videoma. Heh. Şimdi bugün eski videolarımı izleyeceğim. İlk videomdan başlıyorum. Bu edit. Gayet güzel bir edit. Arkadaşlar şimdi aklıma anısı geldi bunun. Şimdi ben bugün öylesine YouTube'a bunu attım. Sonra böyle kendim, kendim bir anda video çekmeye başladım ve Asya T V kanalının bütün hikayesi burada başladı. O zamanlar hatta o, o kanalın ismi Asya Kaya'ydı. Sonra Asya T V koydum. Epey bir süre kalmıştı öyle. Bir daha değiştirmeyi düşünmüyorum. Bu benim işte editim. Biz ger böyle konuştuğum, yani daha böyle gerçek gibi duruyor benim diğer ilk videom.
Arkadaşlar demin halam aradığı için videoya
Ay. Arkadaşlar, ben burada kapayabilir miyim?
yeniden başladık. Halam bana bunu sonradan buldum. Bunu kaybettim sandım.
Yalnız benim tip o zamanlar.
Anneme bir daha aldım.
<laughs> Arkadaşlar şu anda gülmeye hazırım ya. Ay eskiden hiç böyle güzel değilmişim. Bir de sesim daha değişikmiş o zamanlar, fark ettiniz mi?
Meğersem rujum varmış. İki tane rujum var böyle. Birisi daha ince böyle.
Ya bakın bir yıl önce sesim daha değişikmiş.
Diğeri daha farklı model olarak. Bu Nivea markası.
Bu arada o rujlar yerine şimdi böyle daha daha gerçek, yani renk veren gerçekten bir rujum var.
Bu daha farklı bir marka. Lip, Lip Smile çıkar bu. Ama bu ise Nivea. Nivea. Şöyle size
<laughs> Nivea. Nivea yok, okunuş yok. Okunuş yok. O zamanlar öyle bir şey söylüyormuşum ki. Yani daha okunuşunu bilmediğim şey, şeyi şimdi söylemem. Eskiden okunuşunu bilmediğim şeyi kendimden emin bir şekilde söylüyordum.
hemen dudağımda gösterebilirim. Böyle çok belirgin değil. Ben de zaten öyle çok sevmem.
<laughs> Arkadaşlar o zamanlar diyormuşum ki ben de öyle çok renkli zaten sevmem. Şimdi lip, ba lip balm'ı hafif renk veriyor ve ben gayet seviyorum renk vermesini. What? Arkadaşlar bu arada bu videoyu biraz daha izleyip bırakalım.
Böyle makyaj setleri falan sevmem. Hiç hoşuma gitmez.
Sıradakilere geçeceğiz.
Zaten dışarıda oluyor ya öyle şekerli falan, hiç hoşuma gitmez.
Devam edeceğim, ilerleteceğim. Burada kendi odama geçtim.
Şimdi ilk olarak şöyle bir göstereyim. Mis kokan bir parfüm var. Keşke siz de koklayabilseniz. Çok güzel kokuyor.
Evet, bu lafı bir kanaldan görmüşüm. O zamanlar YouTube'a yeni başladığım için daha diyecek söz bilmiyorum. Arkadaşlar biz bence sıradaki videoya geçelim. Yalnız kapak fotoğrafındaki tipim nedir benim şu şu iki Aralık iki bin yirmideki videodaki.
Söyledim ki
Bu arada ben uzun süre video atmamışım ya.
videoyu paylaşamadım çünkü yanlışlıkla Y'de neye tıkladım. Yanlışlıkla oldu ama kesinlikle. Bu arada arkadaşlar burası
Arkadaşlar ben bunu izlemesem olur mu? Sıradaki videoya geçelim bence.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu arada bura biraz karanlık gözükebilir. Alın işte aydınlık olsun. Ya karanlık
Arkadaşlar ben eskiden bu tiple video mu çekiyormuşum? Bakın şimdi bir ilk videomla son videomun karşılaştırmasını yapalım ama konuştuğum videonun. Yani ikinci video. Bakın. İkinci videom ve son videoma gidiyorum. Yani aradaki güzel güzelleşmeyi siz düşünün. Değiştim demiyorum. Sadece daha güzelleştim diyorum. Eskiden çirkinmişim ya.
ya karanlık gözüküyor kanalım. Arkadaşlar alın işte aydınlık olsun.
Bir saniye ben. Arkadaşlar şimdi bunun kısa videosunu çektim. Eski ben. Gönder YouTube'a.
Ya karanlık gözüküyor kanalım. Arkadaşlar bugün sizinle günlük rutin çekeceğim.
Ben artık çekinmiyorum her şeyin içinde çekmeye.
Pardon bu arada.
Eskiden, eskiden normal.
Evde bir sürü kişi var, göstermemek istiyorum yandan yandan.
Değişeyim ben de.
Hoş geldiniz, ben Asyakaya. Bugün yine bir video ile karşınızdayım.
Yalnız öyle bir gülüş hiç olmuyor. Ya bak burada yine daha güzelim.
Biliyorsunuz en son tek renk pembe çekeceğim dedim ama hala çekemiyorum çünkü malzeme almamız lazım.
Bakın burada güzelim de bu sefer de hiç ışık yok.
Niye almadık diyecek olursak bulamadık daha pembe gıda boyası. Ama merak etmeyin, en kısa zamanda alacağız bunu.
O slime challenge yalan oldu.
Zaten indirim kuponu geliyor bu ara anneme, alacağız hemen. İndirim kuponuyla alırız. Başka zaman da her şeyi tek renk mor yaparım.
Çünkü siyahlı beyazı çok sevmiyorum ben. Heh.
Şimdi seviyorum. Siyah da beyazı yok.
Bu arada saçlarım size özel yaptığım, saçlar yaptığım. Söyleyemedim biraz şey taradım böyle. Normalde dağınıktı biraz evdeyiz diye de. Yine de size güzel görüneyim diye işte böyle yaptım. Arkadaşlar
Arkadaşlar ben sustum fark ettiğiniz gibi çünkü buna diyecek kelimem yok. Bu nasıl bir konu oldu ya?
ben size bir şey söylemek için bu videoyu açtım. Siz lütfen böyle yorumlara yazın şeylerimi. Ne video çekeyim diye. Çünkü ben fikirsiz kalıyorum. Ben çekerim, diğer youtuberlere benzemem, youtuberlere benzemem.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Videoyu da kapıyorum. Bay bay. YouTuber nedir ya? Ne demişim? Bir saniye bir geri alayım. Azıcık hafif.
Berlere benzemem. Ben ne video çekeyim diye. Çünkü ben fikirsiz kalıyorum. Ben çekerim, diğer youtuberlere benzemem.
<laughs> YouTuber'lere benzemem yalnız. YouTuber'lara değil. <laughs> Arkadaşlar ya ben ne videolar paylaşmışım. Şimdi bunları silsem anısı gider. Silemiyorum. Ben bir kere daha izlemiştim eskiden, aşırı kötü oluyorum. Ben bunları izlerken yani utanıyorum. Eskiden neler neler yapıyormuşum ya. Çok kötü bir kanaldı. Arkadaşlar siz o zamanlar beni nasıl takip ediyordunuz? Gerçi sonradan yeni gelenler de var kanalda. İlk kim abone oldu benim kanalıma? Söylesin. Neyse devam edelim. Artık beni görün diye böyle tepkiyi böyle vereceğim. Ay açamadım.
Youtuberlere benzemem. Ben çekerim ama diğerleri çekmez sadece. Çünkü onlar ne bileyim yani akıllarında bir şey buluyor. Ben bulamadığım için size soruyorum. Arkadaşlar bu videoda da şöyle söyleyeyim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.
Oh Allah.
Zaten çok böyle video çekmeye çalışıyorum.
Kendim, kendime nefret oldum.
Size bir haber vermek için bugün
Arkadaşlar şu anda kendi hater'ım oldum. Hani hater'lar olur ya kanallarda. Resmen kendi antim oldum. Bu nasıl bir videodur? Ben eskiden ne çekiyormuşum ya?
video çekiyorum. Sadece söyleme bu yani. Artık günde çektiğim günler her gün. Her gün video bulabilirsiniz kanalımda. Her gün video
Bir şey söyleyeceğim. Eskiden her gün video atıyordum, evet.
Eskiden her gün video atıyordum. Ya arkadaşlar ben biraz değişmiş miyim? Sesim değişmiş bir de ya. Bir şu sese bakın şimdi.
izleyeceksiniz. Söz veriyorum. Görüşürüz.
Şimdi ben buradan söz veriyorum diyorum. Söz veriyorum, görüşürüz. Bakın gördünüz mü, değişmiş. Şunu izleyelim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bir şey söylemek istiyorum. Kanalıma yorumlara diğer videomda ne
Arkadaşlar ben eskiden nasıl bu kadar çirkin video çekebiliyormuşum? Bak bir de taç takmışım o zamanlar.
çekeceğimi yazmayı unutmayın.
Ben şimdi saçımı, saçımı açıyorum, süsleniyorum.
Neyse ben videoyu böyle uzatayım, zaten maksimum kaydetme süresi diyor. Bu arada arkamda kim var diyecek olursanız aynı oradaki şey benim yansımam yani.
He zaten takipçiler hiçbir şey anlayamıyordu da. Zaten onlar bilmiyordu da. Zaten onlar sanıyordu arkamda ikizim var da. Eski Asya. Sen niye böyle videolar çekiyorsun canım? Buradan eski Asya'ya sesleniyorum. Lütfen şu videoları düzgün çek. Lütfen. Evet, eski bana seslendik yani eski Asya'ya.
Başkası anlamayın. Çünkü ben odada başka kimse kalmasını istemiyorum video çekerken. Bu arada inşallah size dağınık
Evet ben gidiyorum, bay bay. Videoyu da kapıyorum. Bu nedir ya?
gelmez bura. Neyse. Arkadaşlar ben bugün şey çekmesem.
Bu arada orada arkada gözüken yataktayım şu anda.
Merhaba.
Yanlışlıkla aşağı indim. Aşağı inince kendi video, videolarım çıkmıyor. Arkadaşlar bakın o gösterilen yatak. Ya, yanlışlıkla hep şu aşağı iniyorum, gıcık oluyorum.
Merhaba.
Aşağıda başkalarının videosu oluyor. Kendi kanalıma daha girmedim size gösteriyorum diye. Ya bakın bu videoyu hiç izlemek istemiyorum.
Diyecek. Size hemen böyle bir
Arkadaşlar eskiden kimse yorum yazmıyor diye dedemin hesabından yorum yazmıştım. Yanıt vermeyeceğim, canım istemiyor. Eskiden ki ben yazmışım buraya. Bir saniye şunu bir düzenle. Bu yorum da eski. <laughs> Eskiden. Bu yorumu her yıl değiştireceğim. Yıl değiştireceğim. Videoyu bulamazsam değiştiremem yalnız.
Şöyle bir de kalp koyayım. Mor kalp koyasım geldi bugün. Normalde en sevdiğim renk pembe de canım istedi. Bunu izleyelim biz zaten.
Arkadaşlar demin süresi doldu dedi videoya, o yüzden demin öyle bitti.
Yalnız efekt yapmışım orada, fark ettiğiniz gibi disco efekti. O, o yapılır mı Allah aşkına ya?
Şunda kalmıştı, tam gösterememiştim. Böyle arkası böyle, önü böyle diye bir defter.
Arkadaşlar bir saniye, ben bir kısa olarak video çekeyim mi? Uh, you, okay, okay, okay. You can, you can, lab lab. Figvi, now okay, okay. Arkadaşlar ben iyice saçmaladım, aklıma akım geldi. Neyse biz hemen şuradan bir tane şarkı açalım. Arkadaşlar iki dakika durdurup yeniden başlattım. Şimdi şu videoya bakalım mı?
Ya karanlık gözüküyor kanal.
Arkadaşlar eski videolarımı ben bu kadar izleyeceğim. Biraz daha dayanamayacağım. Son kez bir tane izliyorum sizin hatırınıza, bir tane daha. Aa, daha yeni durdurmayı öğrenmiştim. O zamanlar nasıl yaptıklarını anlamıştım. Yalnız orada kıyafetim çok güzel. Gerçi hala var da. O şimdi terletir beni diye giymiyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. <laughs> Baksanıza şuraya. Yeni videolarımı izledim diye de video çekeceğim bunun arkasından. Görüşürüz.